Arkadaşlar selamlar. Evet. Şimdi buradan bir karakter seçeceğiz ve hangi karakter gelirse ona kostüm alacağım. Evet. Böyle bir videoyla karşınızdayım. O zaman hemen başlıyoruz. Ama bir tane alacağım. Şimdi yukarı çıkalım. Seçtim. Kim geldi? Ana! Ya Leon gelmiş. Bir dakika. Şimdi hemen mağazaya gidelim. Belki vardır kostüm. Belki beleşe alabilirsek, yakalarsak alacağım. Leon niye geldi ya? Leon'dan 29'luk yok. Kaç elmasım var benim? 200 küsür var bende. Evet, 245. Özel teklif. Özel tekliflere bakalım. Aha var. Alayım mı lan? <laughs> Alıyorum. Ya bunu niye yapıyorum ben ya? Yaptım. Yaptım gitti abi. Ya Leon çıkmasaydı daha iyi. Ama güzel kostüm ha. Güzel kostüm. Evet abi. Videomuz böyle. Bekleyin. Şimdi bir seçelim bakalım kostüme nasıl bir şey. Ya kötü kostüm almadık ya. Leon'da ihtiyacı vardı böyle bir kostüme. Evet, bir dakika şimdi. İlk şimdi Leon'u seçeceğiz. Bir dakika. Leon'u seçeyim ben. O kostümünü alacağım Leon'un. <gasps> Ya abi ne yaptırdınız bana ya? Ayıp ya. Durun. Burada. O mega alsaydık da. Mega'ya paramız yetmiyor, doğru. Beyaz kurt. Leon. Arkadaşlar seçiyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1 seçtim. Kaç takımda seçti lan? Oha. <laughs> Oo, çok iyi oldu bu arada. Karşı takım da seçti. Neyse arkadaşlar, bu ne? Neyse süper hadi. Salla. Evet, şimdi tekrardan geldik. Ya çok elmas harcayacağım abi ya. Leon çok şeydi. Neyse arkadaşlar, şimdi devam edelim. Bu. Ne çıktı?
Oo, çok kötü. Çok kötü abi. Şimdi buradan bir şey alacağız. Şu an dükkana geç giriyor benimki biraz. Ya El Primo'nun ne olur. Aa, yok. Yok. Ne kostümleri var? Bir dakika abi. Hayır. Dükkanda beleş olsun. Of. Oh be. Bunu alalım bunu. Vampirimo. Neyse, güzel kostüm ya. İyiyiz. İyi ki böyle 149'luk çıkmadı. Elmas alacaktım. Ya, 79'luk veya 29'luk bulamasaydım ben şey yapacaktım yani. Kasavaşçılara girme. Şimdi biz neyi aldık? El Primo'ya Vampirimo aldık değil mi? Vampirimo yeni geldi değil mi? Bu. Ya çok da bir şey yokmuş. Neyse abi, bunda kalalım. Kalalım. Evet. O zaman bu videomuz da böyleydi. Ve o zaman bay bay.